Acıpayam L G S soru dağılımı ve iki bin on sekiz ve iki bin on dokuzda çıkan sorular üzerinden iki bin yirmide yapılacak olan L G S'deki soruları hep beraber bir değerlendirelim. Şimdi geldik matematiğe L G S'de. Şimdi iki bin on sekiz ve iki bin on dokuzda çıkan konulara ve sorulara öncelikle bakalım. Çarpanlar ve katlar, üslü ifadeler, kareköklü ifadeler, veri analizi, olasılık, cebirsel ifadeler ve özdeşlikler, doğrusal denklemler ve eğim, eşitsizlikler, üçgenler, eşlik ve benzerlik, dönüşüm geometrisi, geometrik cisimler. Toplam on iki ders çıkmıştı iki bin on sekiz ve iki bin on dokuzdan ve tam yirmi toplam soru. Şimdi e, çarpanlar ve katlardan her iki yılda, son iki yılda birer tane, üslü ifadelerden ikişer tane, kareköklü ifadelerden üçer tane, veri analizinden iki bin on sekizde hiç soru gelmedi, iki bin on dokuzda bir tane, olasılıkta son iki yılda birer tane, cebirsel ifadeler ve özdeşlikler iki bin on sekizde iki, iki bin on dokuzda bir tane, doğrusal denklemler ve eğimde iki bin on sekiz üç, iki bin on dokuzda beşer tane, eşitsizlikler iki bin on sekizde iki, iki bin on dokuzda bir tane, üçgenler iki bin on sekizde bir, iki bin on dokuzda iki tane, eşlik ve benzerlik iki bin on sekizde bir adet, iki bin on dokuzda bir adet soru, dönüşüm geometrisi son iki yılda birer adet, geometrik cisimler iki bin on sekizde üç tane gelirken iki bin on dokuzda bir soru soruldu sizlere. Şimdi iki bin yirmiye geldiğimizde bakanımızın açıklamalarından öğrendiğimiz üzere iki bin yirmide çarpanlar ve katları, üslü ifadeler, kareköklü ifadeler, veri analizi, olasılık ve cebirsel ifadeler ve özdeşleş, özdeşlikler konusundan sorumlu, derslerinden sorumlusunuz. Bu derslerimiz de altı adet. iki bin on sekiz ve iki bin on dokuzda on iki dersten sorumluyken iki bin yirmide altı dersten. Yani bu ne demek oluyor? Yarı yarıya konu dersler düştü. Böylelikle aynı derslerden fazla soru gelmek suretiyle yirmi soruya tamamlayacaklar arkadaşlar. Şimdi Benim tahminlerime göre çarpanlar ve katlar konusundan iki soru gelebilir. Üslü ifadelerden dört soru geleceğini düşünüyorum. Kareköklü ifadelerden her iki yılda üçer tane geleceği için bu yıl altı tane soru geleceğini düşünüyorum. Veri analizinden ikişer tane, iki, iki tane, veri analizinden üç tane, ceb olasılıktan üç tane, cebirsel ifadeler ve özdeşleşlikten yine üç tane geleceğini düşünüyorum. Böylelikle yirmi, yirmi adet sorudan iki bin yirmi L G S'de sorumlu olacaksınız arkadaşlar. Ee, şimdiden kolay gelsin diyelim. Diğer bir videomuzda başka bir dersimizin soru dağılım analizini yine Oda Akademi YouTube sayfasından yapacağız. Bizleri takip etmeyi unutmayınız sevgili öğrenciler.